Yarı yıl tatili bitti. Pazartesi günü öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ders başı yapacak. Yarı yıl tatilinde öğretmenlerimiz tatil yapabildi mi derseniz mümkün değil. Çünkü yoksulluk sınırı elli bin lira, açlık sınırı on beş bin lira, öğretmenimizin aldığı maaş yirmi beş bin lira. Yani yoksulluk sınırının yarısı kadar maaş alan öğretmenin tatil yapması mümkün değil. Tatil dönemi öncesi Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'e bir çağrı yapmıştım. Bu çağrı da tatil döneminde on beş günlük süre içerisinde cırcır böceği gibi o daldan o dala konma, karınca gibi çalışmalısın. İhtiyacımız olan okulların onarımı yapılmalı, ihtiyacımız olan derslikler tamamlanmalı, ihtiyacımız olan öğretmen ataması yapılmalı, eş durum tayinleri yapılmalı, anne baba bir kavuşmalı, çocuklar annesiyle babasıyla bir arada bulunabilmeli, ücretli çalışan, kölelik ücretiyle çalışan öğretmenlerin sorunları çözülmeli diye bunların çağrısını yapmıştım. Ancak ne görelim? Bu on beş günlük süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı bunların hiçbirini yapmadı. Biliyorsunuz depremin birinci yılını geride bırakacağız. Deprem bölgesinde öğretmenlerin mağdur olduğunu, öğrencilerin psikolojik sorun yaşadığını, rehber öğretmen ataması yapılması gerektiğini, prefabriklerde dersliklerin soğuk olduğunu ve öğrencilerin hastalandığını, öğretmen açığının giderilmediğini, bu konuda özellikle deprem bölgesinde bu sorunların çözülmesi gerektiği çağrısını yapmıştım. Fakat depremin birinci yılında acılarımızı yaşayacağız. Eşini, çocuğunu, öğrencisini kaybetmiş, arkadaşını kaybetmiş öğretmenlerin psikolojik sorunları devam ediyor. Bunlara dair de herhangi bir önlem, herhangi bir çözüm önerisi ne yazık ki bu on beş günde yapılmadı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması yapılmalı dedik. Çünkü öğretmen açığı var. Öğretmen ataması yapılmadı. Eğer yapılırsa da bunu mülakatla yapacağını söylüyorsun ısrarla. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesi mülakatı kaldıracağını söyledi ama siz hala yandaş kayırmaya devam ediyorsunuz. Ayrıca okullarımızın siyasi bir arenaya döndüğü çok açık ve net ortaya çıktı. Kimi Ülkü Ocakları kanalıyla yapıyor bunu, kimi tarikat ve cemaatlere bağlı derneklerle yapıyor. Bizim okullarımız siyasetin arenası olamaz. Bizim öğrencilerimiz kobay değil. bir milyon iki yüz bin öğretmenin olduğu bir yerde hiçbir kurumla hangi gerekçeyle olursa olsun siz protokolü imzalayamazsınız. Sınıfta ancak öğretmen ders verir. Pedagojik formasyon olmayan kişi de öğretmenlik de yapamaz. Bu da çok açık ve net. Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, sanırım özel okullara karşısınız. Özel okullarda çalışmaya da karşısınız. Yok, karşı değil misiniz? Peki özel okullarda çalışan öğretmenlerin dramını biliyor musun? Asgari ücretin altında maaş aldıklarını biliyor musun? Yetmez, özel okulların, dershanelerin bazılarında öğretmenler dayak yiyor. Maaşını, yani alın terini istedikleri için dövülen öğretmenler var. Bunlara ilişkin bir çift sözün olmadı. Öğretmenin özeli ya da kamusu olmaz. Öğretmen öğretmendir. Ya özel okulların kapısına kilit vuracaksın ya da özel okulda çalışan öğretmenlere de sahip çıkacaksın. Öğretmenine sahip çıkmayan, öğrencisine sahip çıkmayan, okullarına sahip çıkmayan bir Milli Eğitim Bakanlığı olmaz. Öğrencilerimize öğretmenlerimiz pazartesi günü ilk derste soracaklar. on beş tatilde ne yaptınız? Hadi bir kompozisyon yazın diyecekler. Ben de buradan size diyorum ki on beş tatilde ne yaptın? Hadi bir kompozisyon yaz ve eğitim camiası yazdığım bu kompozisyonda yaptıklarını öğrensin. Ben ders yılı yeniden başlayan öğretmenlerimize, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Biliyorum ki eşinize kavuşamadınız, çocuğunuza kavuşamadınız ama sınıftaki öğrencilerin hepsi sevgili öğretmenlerim, hepsi bizim çocuklarımız. Hepinize yeni eğitim öğretim döneminde başarılar diliyorum.